MKurtulus kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere neden asaslar slot darlar bununla alakalı bir video çekmek istiyorum. En başta şuradan bir görünmezliğimizi basalım. Tek yemeyelim. Genelde çünkü en fazla asasların durduğu noktalardan bir tanesi şu bölge. Şu bölgede buradan benim gibi inen tek asasları, S C'siz asasları tekleyip devam edebilirler. En çok farmerların dert ettiği şey gitsin kardeşim bolda farm atsın. Gitsin kardeşim bolda N P kassın. Neden geliyor burada bizi darlıyor da bolda savaşmıyor veya bolda P K atmıyor? Gelin bunun size canlı canlı örneğini göstereyim. Bak baba şimdi giriyoruz. Human, Human. Karus ırkı için konuşuyorum şu anda. Genelde Karuslar daha fazla darlama yapıyor Humanlara nazaran. Yani bu server için genelde bu böyle. Bak baba her yer Human. Her yer. Yani görüyor musun bak. Şimdi buraya herhangi bir asas gelip nasıl teklesin? Veya nasıl P K'sın? Veya iki kişi nasıl gelip buraya birini teklesin? Veya üç kişi, dört kişi. Hani çok zor arkadaşım. Çok zor. Ben şu an hani hak vermiyordum diyordum. Yani niye darlıyor? Ben de farm attım arkadaşlar. Beni de çok darladılar. Hani bunun bir adabı usulü olması lazım. Haklısınız. Bir slota gelip beklemesi yanlış insanların. Hani geliyor slotta bekliyor. Sen slota gidiyorsun. Seni hemen kesiyor. Bu yanlış. Çok haklısınız o konuda. Yani ona hiçbir şey diyemem. Ama ben burada bir tanesini alır mıyım? Alamadık büyük ihtimalle. Görünmezliğimizi basalım. Aa, almışım. Bak. Görüyorsun değil mi? Her yer Human. Yani Karus altta kesenler nerede kesiyor bilmiyorum. Bak iki üç kişi geldi şuraya bir şeyler attılar. Bakalım şimdi bir Karus bekliyorum. Bakın Karus yok. Bak tepedeler. Şimdi bak inecekler. İnemiyor adamlar. Hani çok kalabalık. Şimdi ben de hak veriyorum. Adam itemini yapmış, parasını basmış, çarını dizmiş full dokuz full on. Gelip P K atmak istiyor. Baba buraya girip hani bir kere bir tane adam kesip ikinciyi kesmeden ölüyorsun. Bakar mısın? Bak. Dayanamıyor kimse. Hani şimdi burada, burada ne oluyor sonuç olarak? Yani adam ne yapıyor? Burada N P kasamadığı için gidiyor slot darlıyor. Çok mantıklı çünkü yaptı. Slot darlaması en mantıklı yaptığı şey arkadaşım. Gelin şimdi size slotlara bakalım. Slotlarda kimler kasıyor? Slotlarda neden Great Envy darlamıyor? Neden Boro Balrog darlamıyor da gidiyor Evil'ı vuruyor. Hani ne bileyim Troll'ü vuruyor, S G'yi vuruyor. Hani onlardan bahsedeyim size. Şimdi bak baba adam burada tek başına kasıyor, tamam. Geliyorsun tık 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 saldım. Gel gel gel. Tamam. Git farmına at. Tamam dokunmayacağım daha. Git farmına at. Farmına at, dokunmayacağım. Devam et. Oğlum devam et. Dokunmayacağım diyorum sana. Daha kesemeyeceksin. Uğraştırma beni işte kaçmakla.
Bedavadan öldün. Hani niye öldün? Darladığın için öldün. Bedavadan beni darladığın için öldün şu an. Yani ben sana dokunmayacaktım. İkinci tur. Şimdi gelin size göstereyim. Slotlu da vurulur bu arada. Hiç sıkıntı yok. Hani oralara da vuruyorlar. Emin olabilirsiniz. Şimdi geliyorsun baba. Benim tek şu an tekim. Hani itemim yok. İtemim yok. iki bin üç yüz elli A P'm var. Bu A P'de hiç kimseye tek atamam kolay kolay. Şimdi bak baba buraya mesela iki asas girdiğimiz zaman ben buradan üç kişiyi kesemem ama şu ikisini rahatlıkla kesebilirim. Vurma babacığım, ben sana karışmayacağım. E, sadece bir şey göstermeye çalışıyorum. O ikisini iki asas tık girersin, tık birini kesersin, ikinciyi kesersin, presti kesersin, devam edersin. İki asas S C ile orayı dümdüz ederiz. Şimdi ben benim sağ taraftan düştüm. Araya girdim. Avaf'ların oradan S G'den girdim. S G slotuna baktım. Orada kasan yok. Oradan devam ediyorum. Slot lust varsa eğer kişi, iki kişiysem orayı vuruyorum her türlü. Veya bir tane prestim varsa her türlü vuruyorum. Oradan geliyorum Evil'a. Arkadaki Evil'daki partileri kesiyorsun adam varsa. Ondan sonra buradan içeri giriyoruz. Buradan girdiğin içeri avcı vuruyorsun. Standart. Şimdi bakalım tek başıma vurabilirsem vurmayı deneyeceğim. Tek kesemeyeceğim adam varsa uğraşmayacağım kesmekle arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bakacağım uzaktan kesebilir miyim kesemez miyim az çok isimlerden biliyorum. Ağaçta bir kesilme var. Herhalde bir tane varıyor des ata ata kesiyor ya da slotu gidip gelip kesiyor. Tam anlamadım. Ha, okçu oradaymış. Varıyor burada. Okçu kim? Via. Via'yı keserim büyük ihtimalle. Ende şey var. Gelin bakalım. Bizim gitmemize gerek bile kalmadı. Neyse, neyse ben de vurayım. Kanka patladım be. Tamam hadi git git. Tamam, saldım seni hadi git. Tamam dokunmayacağım git. Bedavadan kritikte bastırdı bana. Keşke vursaydık. Neyse şurada bir görünmezliğimiz var. Ölmeyelim. Şimdi şu Hot Goblin'e gidelim. Oradan Evil'lara bakalım. Ondan sonra Boro Balrog'a gelelim arkadaşlar. Boro Balrog'a en son geleceğim. Bunun da sebebini söyleyeceğim size. Şimdi Ena'dır buradaki. Aynen Eno. Genelde burada kasıyor çünkü. İnye ile. Burada iki tane bu, şu sağ tarafta trollerde adamlar var. Sağlamlar. Yani sağlamlardan kastım dört beş kişiler. Girip oradan kimseyi kesemem şu anda. İki asas olsaydım girerdim ama en azından üç dört tanesini alır öyle öldürdük. Şu ileride iki tane Cosper kasıyor. Şu anda mevcut durumda. Anlayacaksınız neden Cosper dediğimi zaten. Şimdi şurada görünmezlik basacağım. Hiçbir efekt vermeden gideceğim ve ton atacaklar. Bakın izleyin. Şu an oyunda inanılmaz şekilde Cosper var. Yani inanılmaz kullanıyorlar. Bildiğin hani Fire Drake zamanından daha tehlikeli şu anda Cosp bana kalırsa. En azından orada sadece adam kesiyorlardı. Burada bire farm atıyor. Bak şimdi. Ton attı. Gördün mü? Adam beni de göremez baba. Bak mesela şurada bir tane erkek şey var. S T R press var. O da aynı. Bak şimdi. Hiçbir efekt vermiyorum. Bak hiçbir şeye basmıyorum. Bu adam değil ama. Yok bu o değil. Bu o değil.
Kes baba kes. Yapacak bir şey yok. Farmer darlıyoruz şu anda. Videonun başlığı o. Şimdi gelin Evil'a bakalım. Evil'a baktıktan sonra da Bolo Balrog'daki ayrıntıyı söyleyeyim. Ondan sonra videonun kapanışına geçelim arkadaşlar. Evil'a bakalım. Evil'larda farm atan yok. Genelde burada bir tane Priest, bir tane okçu farm atar. Hani kendi Priest'ıdır. Okçusuyla da gelir farm atar. Genelde bu slotları bu şekilde dönüyorlar. yüzde doksan. Şu an burada ama bu slotları dönen arkadaşlarımız yok. Büyük ihtimalle B D V'ye tıkladıkları için çoğu B D V'ye gitmiştir. O yüzden bu slotlar boştur. Normalde dolu oluyor. Bak şimdi bu S T R Press'te bak şimdi ton atacak bak. İzle. İzle. Aa, Kospa açmış. Gördün mü baba, hani atamaz ya. İhtimal yok. Şu an o partide falan değildir yani. Kosp kullandığına yüzde bir milyon eminim. Şimdi gelin size Boro Balrog'u niye darlamıyorlar ondan bahsedeyim arkadaşlar. Şuradaki slotta anlatacağım size. Görünmezliğim var. Bak gelin şimdi burada bir tane. Nerede bunların asısı? Asısı göremiyoruz. Niye? Çünkü oto şey var. Loop var. Oto şey var. Bak şimdi canına bak ha baba. Hazır mısın? dokuz K canı var bak. Kasmış. Ona gidiyor şey yaptırıyor. Şimdi buradakiler genelde arkadaşlar ekip oluyor. Ekip ne demek? Bu Boro Balrog farmı atan on klan varsa bunların yedi tanesi sağlam klandır. Nasıl sağlam klandır? P K atmayı bilen klandır. İtemlerin önemi yok. sekiz dual, hepsinin sekiz Raptor olsun, sekiz çitin seti olsun. Hepsi aynı anda kalkan taksın, eko bassın, yere vursun. Kesemeyeceği parti yok. D B'leri de güzelse, buffer'ları da güzelse, C C'leri de. Şimdi bunların hepsi ekip. Ekip demek bu demek arkadaşlar. Bu adamlar istediğin kadar vur, kesemezsin. Yani kesersin. Sağlamsındır, kesersin. Bir parti melisindir, kesersin. Bir parti sağlam asasındır. P K atmayı bilen adamsın, kesersin. Ama üç tane dört tane adam gelip de sağlam itemli asas. Buradan en fazla yapacağın bir tane Priest'i tekler çıkarsın. Bir tane Warrior tekler çıkarsın. En fazla alabileceğin o. Onu da yapıyorlar zaten. Anladın mı? O yüzden bunları gidip de bedavadan kafa atmazlar. Bu çoğu parti için geçerli. Bak arkadaki partiyi bir inceleyelim. Mesela bu parti ben gelip bu okçuyu keserim, teklerim. Şu arkadaki Priest'i teklerim. Girerim asaslarımı teklerim. Ondan sonra zaten bu parti dağılır. Ton'a gider. Ton'dan bir daha gelirler. Yakalarlarsa keserler demek. Bu partiyi vurabileceğim bir parti mesela. Ondan sonra bak buranın mesela şeyi gelmiş. Ne Great Enemy mi kesiyorlar bunlar? Bak mesela burayı vuramazsın baba. Burayı vuramazsın. Bak abi sağlamlar. Hani hani ölürsün, vurursun. Vuramazsın demeyeyim de ölürsün yani. Ama ölmenin bir manası yok. Çünkü sen bu haritada N P kasıyorsun. Bu harita iki ırkın kapıştığı bir harita. Gel baba devam edelim. Şimdi diğer Boro Balrog partisine bakalım bir de. Boro Balrog diyemiyorum baba, şaka gibi ya. Hızlı konuştuğum zaman. Gel bak şimdi Tone'a bak şimdi Tone'a bak Tone'a bak Tone'a bak Tone'a bak, Tone'a bak. Görüyor musun baba, bu inanılmaz bir şey ya bu. Muazzam bir kosp. Muazzam ötesi. Adamın altta ismi bile çıkmıyor yani. Bak. Adamın altta ismi yok amına koyayım. Ben tek atayım ya.
Gel bir de şu Boro Balrog Partisi mi? Boro Balrog Partisi'ne bakalım. Daha buraların farmerları gelmemiş. Biraz da onlar da gelirler arkadaşlar. Şimdi bak yine bir ekip. Bu da Human. Bas görünmezliğini. Yan tarafta Karus kasıyor. İkisini de bir inceleyelim. Bakın bunlar da mesela karşı ırktan bir darlamaya geldiğinde bu adamları kolay kolay bak A K kırk yedi klanı. Hani klan sabit görüyorsunuz. Hani yine P K atmasını büyük ihtimalle bilen adamlar bunlar. Bu şekilde T P meşleri var. Aynı anda Raptorlarını takıyorlar. Aynı anda yere vuruyorlar. Bu adamı kesemezsin. Bu partiye gelip bakıyorsun. Bu partinin de diğer partiden bir farkı yok gördüğünüz üzere. Bak hani burası da sağlam. Gelin bir tane vuralım. Bakalım ayıkacaklar. Görüyor musun? Bak hemen hepsi nasıl tık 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 görünmezlikler basıldı. Raptorlar takıldı. Üstüme koşuyorlar bak. Ölmek için vurdum. Görüyor musun bak? Hepsi ayık. Hepsi ayık. Hadi niye tekme atıyorsun? Ha? Niye tekme atıyorsun? Bir şey gösteriyoruz burada. Slotu neden darlandığını kısacası özetlemiş olduk. Bol kısmı çok kalabalık olduğu için orada düzgün bir şekilde P K atamıyorsun. Bu sefer de adam itemini yapmış. Server'da N P kasmak istiyor. N P kasabileceği en hızlı yerde farm slotları. Yani burası doğru yanlışı tartışılır. Hani ben de farm attım. Daha demin videonun başında söylediğim gibi şahsi fikrim hani tamam N P'ni kas, hiçbir şey demiyorum ama slota gelip de sabit durmanın bir manası yok. Veya bir dakikada bir gelip hani kesmenin bir manası yok. Bırak bir adam nefes alsın. Bir on dakika slotta dursun. Bir hani bir emek harcıyor o slota. O slottan drop bekliyor. Birazcık kasmasına müsaade et. Git diğer tarafı vur. Şimdi onlara da hak veriyorum. Çok fazla yani P K atılabilecek bir yer yok. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.